Brita sürahimiz şu şekilde, göstergesi var. Boyutu bu şekilde, gayet büyük. Şimdi dolduracağız. Nasıl süzdüğüne bakacağız. Böyle kapağını açıyoruz üstten. Filtre, şu beyaz görünen kısım filtresi. Bu şekilde üstte bir kısmı var. Ayrı bir bölmesi. Oradan dolduruyorsun, alttan süzmeye başlıyor. Şimdilik yeter. Bu şekilde süzüyor. İşte su burada. Buradaki bölmeden aşağı bu kısma yavaş yavaş süzmekte. Hepsini doldurmadım. Yaklaşık 3'te 2'sini doldurdum. Şimdi nereden baksam bir bardaktan fazla süzdü şu ana kadar. Hala da süzüyor. Brita sürahi bu şekilde.